Yeni bir videoda tekrar beraberiz. Yapımcı ve sunucunuz Ersan Oral'la Pedal Pedal Anadolu başlıyor.
Geldim ki ya muhteşem, aşık kaldım. Şu güzelliğe bir bakın ya Allah aşkına. Şu, şu güzelliğe bir bakın. Evet. Bugün için ve sabah için meteoroloji uyarıda bulunmuş. Yani çok yağış gelecek. Çevre halkı dikkatli olsun diye. Biz de eniştemlerle, dayım da bu, burada geldi. Sağ olsun benim geldiğimi biliyordu. Onlarla birlikte şimdi çay içmeden önce şu harmanı bir topladık gördüğünüz gibi. Bu şekilde topladık bohça halinde. <laughs> Ee, şimdi de eniştem altta bir yeni topladığı bir kabuklu fındık vardı. Ee, onu örtüyor üstüne. Çayımız da burada demleniyor. Bir de bakalım çayın durumu ne halde. Enişte o bebek ufak herhalde biraz.
Ha?
O bebek biraz ufak herhalde.
Bu bebek daha küçüktü bebek.
<laughs> Onun altını bezlemek daha kolay herhalde. Daha büyümediği için biz bebek gibi nitelendirip bu harmandaki <laughs> fındıkları bohça yapılıyor. Yani bebeğin altı da bezlenir.
Girdi yaşına.
<laughs> Kaç?
Bebek girdi yaşına, şapka örter başına.
Bebek girdi yaşına, şapka örter başına. Evet.
Onun devamını annem bilir.
<laughs> Anneme sorarım eve gidince. Ee, hadi bakalım çayımız ne durumda? Teyze çay ne durumda?
Koydum.
Hı hı.
Suyunu koyuyorum.
Meşhur e, odun semaverimiz. Çayımız demleniyor. Su kaynayınca çay hazır herhalde. Sinekler piyasaya henüz çıkmadı herhalde. Birazdan başlarlar gıdıklamaya.
Evet, saat sekiz uyandık. İyi ki dün o uyarıyı göz, şey, dikkate alıp ben yukarı dayımlara çıktım. Yoksa orada kalsaydım arabayı çıkartmam maalesef mümkün değildi. Bir iki gün beklemek lazımdı zeminin kuruması için. Dün çünkü bayağı bir yüklü yağmur yağdı. Yerler çamur oldu. O yüzden o yoldan, teyzemin o evine inen yoldan çıkmak benim için imkansız hale gelmişti. Yani şu anda eğer orada olsaydım. Gördüğünüz gibi muhteşem bir yer. Dayımın evi burası. Küçük dayımın. Hemen şurada da büyük dayımın evi var. Şu tarafta. Vallahi burada yaşamak gerçekten ayrıcalık ya. Çok yani ne mutlu burada yaşayana diyeyim. Dayımın bahçeleri de bu şekilde. Yani temiz hava, çiftlik ortamı. Orada da bir bizim de evi yapacağımız yer. Daha önceden de gösterdim çeşitli videolarda bizim evin yerini. Şimdi bugün kısmet olursa zaten öğle saatlerinde yola çıkıp Yedigöller'e geçeceğim. Orada da tabii ki e, burada çeşitli dostlarım var. Birkaç yere uğramam gerekiyor. Onlara uğrayıp daha sonra saat işte herhalde dört gibi falan yola çıkarım.
Beş buçuk altı gibi de Yedigöller'in orada olurum. Çünkü çok oyalanarak gidiyorum. Çekim yapa yapa gidiyorum. Hoşuma giden yerlerde fotoğraf falan çekiyorum. O yüzden de beni bayağı bir oyalıyor. Şu anda da hala yağmur devam ediyor. Başlayacak. Çünkü bulutların şeyini görüyorsunuz. Yüklü bulutlar geçiyor. Geçerken de yağmurunu bırakıp şu anda Karadeniz Ereğli, Karabük o tarafa doğru, Bartın'a doğru bulutlar gidiyor. Zaten hava tahminleri gerçekten artık birebir tutuyor. Durum bu. Uyandık. Bakalım burada neler yaşayacağız. Buradaki yaşadıklarımızı da görüntüleyeceğim tabii ki. Dayımın tavukları gibi mesela. Judy gibi. Judy! Gel. Judy buraların bekçisi. Evet dostlar. Hava döndü bir anda. Burası e, yağmurdan sonra.
Evet, şu anda kapalı ve yağsız bir havayla.
Evet, evet. Dayım araya girdi ama. <laughs> Dayım e, daha önceki videolardan da belki hatırlayan vardır. E, benim ufak dayım. Bir de büyüğü var. Besim dayım var. Suat dayım. Şimdi e, hava dün akşam zaten dün teyzemlerde otururken dayım da söylemişti. E, meteoroloji uyarıda bulunmuş. Yani burada hava bayağı bir dönecek. Sert bir hava olacak. Yani gök gürültülü yağışlı diye.
Ki sana sarı montu giydirecek kadar da övdü.
<laughs> Evet, güzel.
<laughs>
Sarı montu giydik yani. Kuş gibi burada avlanırız artık. Neyse, e, yani öyle olduğunu duyunca tabii ki aşağıda kalmak istemedim. Sabah da söylediğim gibi arabayı çıkartmak zor olacaktı oradan. Ve de, teyzemle de az önce görüştük telefonda. Doğru, çamur olmuş her taraf. E, çıkamayacaktım yani. İyi oldu çıktığımız.
Kesinlikle.
Gece de işte dayımlarda e, konakladım. Şimdi de dayımın kümesine doğru bir gidelim. <laughs> Orada organik tavukları var dayımın.
Organik tavuk kümesi.
Evet. Neydi dayı? E, bu senin yumurta için vitamin konusu.
Bu yumurtalar direkt organik D vitamini.
Direkt organik D vitamini, evet.
Tabii ki. Tabii ki.
Gezen tavuk değil mi bunlar?
Gezen tavuk.
E hani hiçbiri yok ortada.
O, şu an.
<laughs> Gezmeye mi gittiler?
<laughs> Şu an yemleniyorlar.
<laughs>
Bakın bize doğru geliyorlar şimdi. Bak abiniz size çekim yapacak, şöhret olacaksınız. Bak.
YouTube'lara çıkartacağım sizi.
Bak. Bak bunlar. Bunların her biri D vitamini saçıyor.
Ne diyorsunuz kızlar? Doğru mu söylüyor dayım? Sizin yumurtaları çok övdü. D vitamini salgı şeye saçıyormuşsunuz. Doğru mudur? Yorum yok diyorlar dayı.
Ne diyor da o erkeklik yapıyor ya.
<laughs>
Ha, onun dilinden anlamadın sen.
Bu yani tavukçuluğun zor tarafları nedir? Yani yapmak isteyenlere bir tavsiyen olur mu? Neye dikkat etsinler?
Bunun zor tarafı hiç yok ki.
Zor tarafı hiç yok.
Hiç yok. Neresi zor ya?
Ha, bu da güzel. Mesela
Çünkü buna önüne yemini koyuyorsun, kendisi yiyor, içiyor.
ya o kadar basit olamaz canım, zorlukları vardır illa.
E tabii ki yani zorluğu şudur. Sabah kalkacaksın, aynı bir bebek gibi onlarla uğraşman gerekiyor.
Ya işte mesela.
Sabah açacaksın, akşam kapatacaksın. Akşam kapamazsan tilki çakal ham yapar.
Ha, o sıkıntı tabii.
Tabii ki. Hemen kapar. E bu sefer biz de organik D vitaminini nerede bulacağız?
Büyük sıkıntı. Mah tabii mahrum kalırız.
Yani marketlerde çok var ama onun ne olduğu belli değil.
Tabii. Ama burada organik.
Ama bu canlı canlı buyur görüyorsun. İşte tavuk.
This is tavuk.
This is tavuk.
<laughs> Şöyle tel örgülerin içinden beri çekelim.
Şimdi o kümeste durmazlar. Küçük gelir, geniş yere aşağıya koyacağım bunları.
Şimdi belirli saatleri var. Bunları salıyorsun değil mi araziye? Bakın arazi de bu şekilde.
Tabii, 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 tabii.
Fındık arazisi. Buraya salıyor dayım tavukları. O şekilde gezen tavuk oluyor işte o zaman.
Neden tavuk? Evet.
<laughs> O zaman gezen tavuk yumurtası oluyor. Vallahi harika.
Ya köyün şey işte meşgalesi diyelim bunlara ya.
Ya bir nevi hobi gibi. Dayım burada stres atıyor bunlarla uğraşarak, evet.
Hobi yani, bu bir eğlence yani. He. Eğlence.
Yoksa bir maddi beklentiden dolayı değil. En azından kendi e, yiyeceği kadarını karşılıyor.
Yok canım.
O bile kârdır yani sonuçta.
Yani kendi ihtiyacını karşılıyorsun. Yoksa maddiyat anlamında yedi tane tavuk.
Tabii tabii. Sonra bunların maneviyatı, baksana şunlara.
E yani yani.
Yani şunları seyretmek bile insana böyle bir huzur veriyor.
İnsana bir ayrı bir heves şey veriyor işte.
Evet, evet, evet. Çok güzel. İyi, çarşıda işimiz var. Çarşıya iniyoruz.
Evet, çarşıya.
Hadi birazdan görüşürüz.
Evet arkadaşlar, Akçakoca'dan çıkmadan önce gerçekten hava da bu arada bayağı bir e, sertleşti. Sertleşti dediğim yani herhalde bir beş altı derece kadar düştü ama yine de onun e, etkisini hissediyorsunuz. Akçakoca e, gerçekten bu mevsimde tam e, tatil için gelinecek yer, kafa dinlemek için gerçekten harika bir yer. Şöyle baktığımızda manzarayı görüyorsunuz. Muhteşem bir manzara. Her mevsimi güzel burada. Akçakoca'da her mevsim güzel. Yani hazır buradan geçerken de şu güzellikleri size görüntülemek istedim. Hadi daha ayrıntılı bir bakalım.
Vay muhtarım benim ya.
Dostum şöyle çeksene ya.
Çekeriz ya. Ha, ha, oraya çıkınca değil mi artık?
Anca abi ne yapalım şimdi? Seni sen çekimler sen nasıl çekiyor kardeşim? Dayım müdür yok senin.
Tamam, bundan sonra bir tane basamak yapacağız sana, tamam mı? Evet dostlar, Akçakoca'ya geldiğimde tabii ki Refah muhtarıma ayaküstü de olsa uğramadan olmaz. Gerçi ayaküstü diyorum ama yine bir iki saat takılırız herhalde, değil mi?
Herhalde canım. Hoş geldiniz tekrar.
Yine o güzel güler yüzüyle bizi karşıladı sağ olsun. Şimdi o ofise geçelim.
Tabii ki canım.
Çayımızı kahvemizi içelim. Ondan sonra ne yapacağımıza bakacağız değil mi muhtarım? Senle illaki bir şeyler çıkıyor ortaya.
Her zaman, her zaman.
<laughs> Spontane başlıyor ama burası da muhtarımızın ee, Akkaya Ticaret değil mi?
Evet.
Aynen.
Fındık işi yapıyoruz biliyorsun.
Fındık işi yapıyorsunuz. Bu bakliyat makliyat öyle, öyle şeyler de mi var? Şu pekmez, kestane balı, ıhlamur çayı.
Bunlar var. Vay işte bizim Ersan Bey meşhur balımız.
Ha, bu videosunu çektiğimiz kestane balı burada.
Kestane balı. Evet.
Evet.
Bu, bu arada bu arada şey söyleyeyim.
Reyon, reyonlarda. <laughs>
Ne olursa olsun ben e, olmadı falan anlamam dediniz ya.
He.
Bak e, kameraları önünde ispatlı şekilde balını da verelim değil mi?
<laughs> Yalnız ben şaka yapmıştım ama gerçeğe döndü iş. <laughs> Sponsorum.
Sponsora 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 gerek yok değil mi?
<laughs> Ya vallahi benim abim o, sponsor değil. Allah razı olsun. Beni düşünmüş o mahsulden değil mi?
Ne demek? Evet canım.
Evet, videosunu çektiğimiz mahsulden.
O kadar o kadar zahmet verdik.
Değil mi? Bu kadar da olsun yani.
Yani olsun tabii canım.
Göz hakkı.
Ne demek?
<laughs> Çok teşekkür ederim muhtarım.
Ne demek? Afiyet olsun.
Hadi ofise geçelim. Vallahi böyle de şık döşenmiş bir ofisi var muhtarımın.
Vay eleman.
Harika. Hoş bulduk, merhabalar.
Ersan Bey'i tanıyorsunuz.
Biz çayımızı kahvemizi içelim, birazdan görüşürüz tekrar. Evet, Refah muhtarım her zamanki gibi <laughs> misafirperverliğini konuşturdu. Güzel yedik içtik. Şimdi beni yolcu edecek Yedigöller'e doğru. Bana güzel de bir rota, rota önerdi. Alaplı üzerinden değil mi? Yenice, Yeni, Yığılca pardon.
Yığılca tabii. Yığılca, Yığılca.
Yığılca'dan da e, Yedigöller'e.
Yedi göller.
Ah keşke beraber gitseydik, ne güzel olurdu.
İnşallah o da olur.
E, şimdi sağ olsun muhtarım, kesesine bereket. Çok güzel ağırladı bizi. E, Akkaya Ticaret Akçakoca'da. Onun reklamını yapayım sana. <laughs> Vallahi keyifler gıcır. Çok şükür. E, ben Yedigöller'e, muhtarım da beni buradan uğurlayacak. Yedigöller'e yolunda görüşürüz o zaman.
Bir videonun daha sonuna geldik. Sosyal medya hesaplarımız aynı isimde. Pedal Pedal Anadolu. Facebook, Instagram ve YouTube'dan takip edebilirsiniz. Başka videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.